Merhabalar, ben BOREAS. Sesimden dolayı özür <laughs> diliyorum sizlerden. Yaklaşık bir iki gündür, üç gündür hastalıkla cebelleşiyorum. Muhtemelen yarın ve ondan sonraki gün düzelmiş olur. Sadece ses kaldı. Neyse, hastalık önemli değil. Videomuzun konusuna direkt olarak geçiş yapalım. Bugün sizlere Faceit'ten indirdiğimiz demoları nasıl izleyebiliriz? Ekstra voice command'la, yani sesli beraber oyun içerisindeki sesli iletişimi de nasıl aktif edebileceğimizi göstereceğim size. Bunun için bir adet programa ihtiyacımız var. Hemen direkt olarak konumuza geçiş yapalım. Evet, bu linki zaten aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından direkt olarak indirebilirsiniz. Herhangi bir virüsle alakalı bir problem yok. Güvenebilirsiniz. Ben indirdim, kullanıyorum. Size de tavsiye ederim eğer böyle bir isteğiniz var ise. Evet, açtığımız link en üstteki Faceit Demo Voice Calculator'ı indiriyoruz. Bu arada Faceit'ten demo indirmeyi de göstereceğim böylelikle. Desktop seçelim. Bunu zaten indirmiştim ben. Mühim değil. Programımızı indirdik. Masa üstüne at, masa üstüne çıkartalım. Şimdi Faceit'ten bir adet demo indirmemiz lazım. Donk'un demosuna bakalım. Buradan indirebildiğimiz bir varmış. Galibiyet diyor. Genel. Genele bastık. Genele bastıktan sonra burada demoyu izle var. Bu demoyu izle dediğiniz zaman otomatik olarak zaten bilgisayarınıza yükleyecektir bunu. Şöyle desktop'a save'leyelim bunu. Desktop'a bir indirsin. Evet, demomuz indi. Sağ tıklıyoruz WinRAR'dan. Buraya ayıkla diyoruz. Demoyu bir içerisinden çıkarsın. İçerisine çıkardıktan sonra buna bir oyun içerisinde açabilmemiz için basit bir isim koyabiliriz. Atıyorum donk demo diyelim. Enter'layalım. Ondan sonra indirdiğimiz programı açıyoruz. İlk başta açarken sizden bir şey yüklemenizi isteyebilir Windows'la alakalı. Onu da şöyle söyleyeyim. Direkt olarak zaten sizi yönlendiriyor bu sayfaya. Bunu da direkt olarak indirip kurabilirsiniz. Bunda da herhangi bir problem yok. Tıklıyoruz. İsmini değiştirdiğimiz demoyu yukarı bırakıyoruz. Kendisi okuyor şu an demoyu. Okudu. Gördüğünüz gibi maçta bulunan oyuncuların hepsi burada var. İstediğiniz şekilde kimin sesini duymak istiyorsanız demoda onu seçebiliyorsunuz. Biz hepsini seçiyoruz. Altta da gördüğünüz gibi bir adet komut çıkartıyor ki bu komutu girdikten sonra sesleri duymaya başlayacağız. Sizle beraber hemen onu da yapalım. Hepsini select yaptıktan sonra bunu da demoyu izleyebileceğimiz klasöre götürmemiz lazım. Oraya taşımamız gerekiyor. Bunun için de sağ tarafta Move to C S iki var. Buraya basıyoruz. Buradan bu yolu izlememiz gerekiyor. Onu da şimdi size göstereceğim. Hemen C'ye giriş yapalım. Lokal diskimize giriş yapalım. Program Files X seksen altıya giriyoruz. Buradan Steam'i bulacağız. Steam'den Steam Apps'i buluyoruz. Steam Apps'ten Common'u buluyoruz. Common'dan C S G O'yu buluyoruz. Game'e giriyoruz. Burada C S G O klasörü var. Select folder yapıyoruz ve OK diyoruz. Taşıdıktan sonra zaten bize taşıyacağına dair bir uyarı veriyor. Sonra oyunumuzu açıyoruz. Buraya play demo ismini yazdığımız demonun adını giriyoruz. Direkt olarak zaten demonun içerisine giriş yapıyor. Sesleri açmamız için de programın bize verdiği komutu kopyalıyoruz ve basıyoruz. Bu kadar. Bu şekilde demoları indirip sesli bir şekilde siz de izleyebilirsiniz. Eğer içerik işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu <laughs> beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Ufak da bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.